Malzemelerimiz sevgili izleyenimiz. Susamlı tavuk pirzolamız için de beş adet tavuk pirzolamız var. Tabi siz istiyorsanız az veya da fazla da kullanabilirsiniz. beş adet tavuk pirzolamız, üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve de kırmızı toz biberimiz var. Bir tatlı kaşığı kadar kekik kullanıyoruz. iki adet domates, üç adet biberimiz var. iki yemek kaşığına yakında susam kullanıyoruz. beş adet tavuk pirzola, ondan sonra üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, kırmızı toz biberimiz, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar kekik kullanıyoruz. iki adet domates ve üç adet kırmızı biberimiz var. iki yemek kaşığı kadar da susam kullanıyoruz. Öncelikle hemen sosumuzu hazırlıyoruz. Sıvı yağımızı, baharatlarımızı, susamımızı içine ilave ettik. Onları iyice bir karıştırdık. Hemen pirzolalarımızı içine ilave ediyoruz. Pirzolamızla beraber iyice bir marine ediyoruz. Marine ettikten sonra iki saat dolabımıza dinlendirelim. Etimizi dinlendirdikten sonra tekrardan güzelce bir şekilde hemen ızgaramızın içine diziyoruz. Kenarına sebzemizi ilave ediyoruz ve sebzemizi de ilave ettikten sonra iyice bir pişiyor ve piştikten sonra afiyet yiyeceğine çok lezzetli ve güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, biz de böylelikle yavaş yavaş soframızı hazırladık. Güzelce bir şekilde salatamızda dediğimiz gibi sizler de evde